Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 24 Ağustos Salı, Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün Ankara'da bayağı kalabalık bir yarış programı var. Yani 10 koşulu bir programımız var. Çift altılı. Tabii bu arada Kocaeli'de de 7 koşulu bir programımız var. Tek altılı bir program. Ama her şeyle güzel programlar var. En azından para verecek programlar. Tabii bu arada bir de akşamleyin Philadelphia Amerika yarışı var. Tabii Amerika yarışımız sadece üyelere özel arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bunun hakkında zaten sürekli konuşuyorum. Çünkü günlerimiz az kaldı. Bir hafta falan kaldı. Yani 1 Eylül'e geçmemiz. 1 Eylül'den itibaren katıl butonuna üyelik arkadaşlar en düşük 25 TL olarak olacak. Bunu da belirteyim. Yani mecburen bunu yapıyorum. Çünkü zaten üye sayımız çok az. O yüzden bir sürü de bu YouTube'la ilgili şimdi geri ödemeler var. Onları halletmem lazım. Gerçi buradan fazla bir para toplayamayacağız ama artık sağdan soldan arayıp bulacağız. Başka çare yok. Çünkü yoksa daha da yüksek faizlere dönecek arkadaşlar. Ben şimdi bunları söylüyorum, hani bize ne diyeceksiniz? Haklısınız, size ne? Çünkü sonuçta bunları size yaparken oluyor. Tabii sizden istemek de doğru olmaz. Çünkü maalesef sistem bu. Yani bu sistemde değiştirmediği sürece böyle küçük çaptaki YouTube programı hazırlayan arkadaşlar her zaman böyle bu şekilde tehlike altında olacak. Kapatsak da bir sonuç değişmiyor. Çünkü mecburen bunun altına girdik yani. Nasıl çıkacağız artık kara kara düşünüyorum. Yani inanın girdiğime pişmanım. Yani açık ve net konuşayım, pişmanım. Şuradan bir 3-5 kuruş yani evin masrafları çıksın açısından en azından eski bildiklerim, yani eskiden beri uğraştığım bir işi burada sizlere faydalı hale getireyim dedim ama maalesef sistem yüzünden ben fazlasıyla yara aldım diyebilirim yani. Bunu gerçek ve net olarak söyleyeyim. Eğer benim herhangi bir iş yerim olmuş olsaydı, dükkan gibi veya bir şey olmuş olsaydı inanın hiçbir sakıncası olmayacaktı. Ama şimdi ben de bir yerde çalışıyorum. Şimdi burada bir muhasebeci tutacağım. İşte şirket açılımı olacak. Yani bunu muhasebeci arkadaşlar zaten biliyor. Yani burada 300 lira 400 lira alalım derken yani 1500-2000 lira ödemek de yani kusura bakmayın fazlasıyla günah. Yani cebimize değil cebimizden daha vermemiz gerekiyor hem de fazlasıyla. Artı bir de cezalar girdi. Yani bakalım yani nasıl çıkacağız bu işin içinden bilmiyorum yani. Yani 3 kuruş bir fayda alalım derken maalesef yani çay kaşığıyla alırken büyük kepçeyle, yani kazan kepçesiyle şimdi vereceğiz. Tabii nasıl vereceğiz? Allah yardımcımız olsun. O yüzden bunu söyleyeyim. Tabii katıl butonundan ne kadar fayda gelir? Vallahi pek fayda geleceğini düşünmüyorum ama mecburen yaptık artık. Yani ne yapalım yani. O yüzden bunlara katlanıyoruz artık.
Neyse arkadaşlar, bunlar gerçi sizin sıkıntınız değil. Artık bize <laughs> yapıştı bu sıkıntı. Ben birinci koşuda ben koşup yorumu yapayım arkadaşlar, kapatayım. Zaten keyfim de hiç yok. Bu birinci koşu saat 13.30'da başlıyor. Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metrelik çim koşusunda. Bu 10 koşulu programın birinci altılı ganyanın birinci koşusu. 11 safkan var. 2 ve 10 nolu safkanların ekürü oldu bu yarışta. Ben de ekürlerden 2 nolu Edizhan Bey. Bu altın çekiç temsilcisi Ahmet Çelik'le start alıyor. Bir Kurtar ekürüsüne ait bu safkan. Bana göre kazanması en normal sonuç olur. Ekürü de çok iyi bir yarış gördü. Ben bu safkana bir rakip yazacağım sadece. O da Altınoğlu Urfalı. Bu Kadir'imin temsilcisi Mehmet Keskin'le start alıyor. En azından güzel işlere sahip, iyi idman durumu ve sağlıklı durumuyla ben ekürlere sert rakip olmasını bekliyorum. 2-6 yazacağım. Onun dışında geliri olan atlar var tabii ki ama ben 2-6 yazıp bayağı bu şekilde geçmenizi öneriyorum arkadaşlar. Evet, günün ikinci koşusu 16 handikap dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metrelik çim koşusunda 11 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önceliği 3 nolu Neptün'e vereceğim. Bu Nativan temsilcisi Vedat Abiş de son yarışını kazanan ve oldukça da formda olan bu safkan benim de birincilikte en güçlü adayım. 5 nolu Navona, bir Nativan temsilcisi yine Halis Karataş'la start alacak olan bu safkanda yine son yarışını kazanan bir isim formda durumuyla bana göre diğer kız kardeşine sert rakip olur. Kız kardeşi diyoruz çünkü aynı babanın çocukları bunlar. Anneler ayrı <laughs> olsa da yani üvey biraz ama olsun yine <laughs> aynı babanın çocukları diyeceğiz. Tabii başka bakayım kardeşleri var mı burada? Bir de tabii 4 nolu Sin. Bu Banknot temsilcisi de Müslüm Çelik de son güzel ikinciliğinden sonra yine burada bu ikiliye sert rakip olmasını bekliyorum. Yani 3-5-4 öncelik şans verdiğim isimler. Ama eğer burada da bir iki sürpriz arayanlar için de bu 10 nolu Bodikka'ya, bu Apro temsilcisi Mehmet Keskin'le kesinlikle dikkat etmekte fayda var. Bu safkan bu aralar çok iyi durumda. Bir de 9 nolu Bye Bye Lulubay, bir Control Rail temsilcisi Müslüm Baydan'la start alacak olan bu safkan eğer gelirse çok kişiye Bye Bye Lulubay yapar arkadaşlar. Aman dikkat edelim. 3-5-4 daha sonra 10 ve 9. Günün 3. koşusuna geldiğimizde şartlı 3, 4 ve yukarı Arapların 1400 metrelik çim koşusu. Evet, bu 3. koşudaki 9 safkan arasında koşacak bu yarışta 4 ve 6'nın da ekür olduğu bu yarışta ben önceliği bir nolu Arabian Prince'e vereceğim, Sarraf temsilcisine. Ahmet Çelik de bu aralar gittikçe eski formunu bulmaya başladı bu isim. Son güzel ikinciliğiyle de bana göre bu yarışın en şanslı ismi ve kazanmaya en yakın isim. Ben bu safkana tek rakip vereceğim. Bu da 4 nolu Kaçan Adam. Hem ekürü avantajına sahip, Kutup'la ekürü. Güzel form var. Son yarışını değişen pistte son anda geçildi. Bugün çim pistte ben çok iyi yarış koşmasını bekliyorum. Bu Artos temsilcisini. 4 nolu Kaçan Adam bana göre 1 nolu Arabian Prince'in tek ciddi rakibi. Yani iki kardeşi yazıp bu ayağı bir şekilde geçeceğiz. İki kardeş derken Çelikleri söylüyorum arkadaşlar. 1-4 benim bu ayak için önerdiğim isimler. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde Bir Karlovarak koşusu, bir kısa vade 6, 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında 7'li plasemiz ve üçlü ganyanımızın da açılış ayağı olan bu koşuda 6 safkan arasında koşacak bu yarışta 2 nolu Cemal Can. Bu hakim temsilcisi Müslüm Çelik'le start alıyor ve Oktay Serici'ye ait bu safkan 2'de 2 yapan bir isim ve son yarışında bir kısa vade yarışta uzak ara kazanması da hani bayağı rakiplere bir gözdağı verdi. Bana göre çalışmaları da bu yarıştan sonraki çalışmaları oldukça da etkili çalışmalara sahip. Ben yine bu yarışı kazanmasını bekliyorum 2 nolu Cemal Can'dan ve bugün 3. yarışını bir hat-trick yapar artık diye düşünüyorum. Benim banko ismim olacak arkadaşlar. Bugün program geneline baktığım zaman Çelik Çomak kardeşler yani bayağı çoğu yerde hakim arkadaşlar. Yani bugün altılının kaderleri bana göre bu Çelik kardeşlerden olacak. Yani o yüzden bana göre bu programı altılıları yaparken şu <laughs> Çelik kardeşleri bence öncelik tanıyın diyeceğim. Hani altılı çatısını kurarken arkadaşlar. Bu zaten çatı kurarken çatı kurmak önemli. Çatı olmasa yağmur sızar. O yüzden dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Tabii işin esprisi değil ama gerçekten ilk önce yapacağımız altılıda en önemli olay çatıyı yapmak. Gerisi kolay arkadaşlar. Kolonlar dikeriz, hepsini dikeriz. Önemli olan çatı. Günün 5. koşusu handikap 14. 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum yarışı 8 safkan arasında koşacak olan bu ikinci altılı ganyanın açılış ayağında zor bir koşu. Bana göre 8 safkanın 8'inde geliri olan bir yarış. Tabii zor yarışlar başlıyor. Ben burada önceliği 5 nolu Asil Nefes'e vereceğim. Bu Berksoy temsilcisinden Müslüm Çelik'le. Ben bu atı yazarken Müslüm Çelik var diye yazmadım. Ben ata göre oynuyorum. Daha sonra jokey'e bakıyorum arkadaşlar. Yani dikkat edeyim çünkü benim şanslı gördüğüm isimlerden genelde Çelikler var. Yani şimdi bu Çelik var, ben gidip 5'i kafada yazayım anlamında gelmesin arkadaşlar. 7 nolu Bay Zengin. Bir Zengin on temsilcisi Vedat Abiş'le start alan Safkan da son yarışını güzel kazandı ve güzel bir derece çıkardı. 3 nolu Yaban Arısı. Vallahi dikkat etmek lazım. Yaban Arısı soktu mu bu? Hele bu mevsimde kötü arkadaşlar. <laughs> Bu Özduran temsilcisine Mehmet Keskin'e kesinlikle dikkat etmek lazım. Safkan zaten çok formda ve son yarışlarında hep sürekli tabela içerisinde ve bugünün yine ciddi isimleri arasında 8 nolu Kozan Kızım. Çoğu otoritörler bugün bu safkan çok geri planda kaldı. Bırakıyor ama bana göre bir Ağa Karaca temsilcisi Mert Gökalp Arslan'la da kesinlikle hata affetmez. Kazandığı yarıştan sonra da bir üçüncülük elde eden bu isim bence kuponlara dahil ediliriz. Ve bir nolu Doruk Kanat, bu Gökçe temsilcisi Mehmet Akyavuz da yine oldukça etkili çalışmalar sahip. Benim de önlerde şans verdiğim isim. 5, 7, 3, 8, 1 öncelik şans verdiğim isim. Eğer bir safkanda yeriniz varsa bu Altınoğlu Asil Toprağı'da bu Karabeli temsilcisi Tugay Alıcılı'ya şans vermekte fayda var arkadaşlar. Günün 6. koşusuna geldik. Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim koşusu. 10 safkan arasında koşacak bu yarışta kendini bana göre bu gruptan daha iyi gördüğüm 10 nolu Taş Bebek Tay. Bu Atik Bey temsilcisi bugün Halis Karataş'ta artık ilk tanışma faslına geçtiler ama safkan bayağı iyi, güzel dereceler çıkardı. Hatta bir iki tane ikincilikten sonra bir grup yarışı Denemesi oldu. Tabii at geçmedi ama normal, gayet normal ama bana göre kalite bir kısrak oldu da belli bir şey. Gelecek vadeden bir isim. Ben bugün meydana veda etmesini bekliyorum. Bu 10 nolu Taş Bebek Tay'dan. Halis Karataş'ta benim çok çok ön planda tuttuğum isim. En sert rakip olarak da bu 5 nolu Tarsus Şelalesi, bu heves temsilcisi Masum Turan'la en azından performansı iyi olan bir isim. Son güzel çim ikinciliğiyle en ciddi rakip olarak görüyorum. Yani 10 ve 5 benim bu ayak için önerdiğim isimler. Ama illa da tay yarışında sürpriz oluyor derseniz de o zaman 4 nolu Son Kral'a bence bir dikkat etmek lazım. Bir de 7 nolu Akyele, bu turbo temsilcisi de Saadettin Boyraz'a da yine performansı fena değil. Bu safkan da iyi bir tay görünümünde ve yazmakta fayda var. 15 önce 4-7 de sürpriz arayanlar için önereceğim isimler. 7. koşuya geldiğimizde şartlı 3, 3 yaşlı İngilizlerin 2200 metrelik çim koşusunda 9 safkan arasında koşacak olan bu yarışta da ben önceliği 2 nolu Dosila göre vereceğim. Bu Trivales temsilcisi Vedat Abiş de safkan genel görüntüsüyle bayağı iyi durumda. 4 nolu sinirli çocuk. Aman kızdırmayalım sinirli çocuk. Şimdi o kadar dişinin arasında bir sinirli çocuk bence <laughs> ters tepki yapar. Bu çocuğu sakinleştirmek gerekir. Ne istiyorsa verin arkadaşlar. Oyuncak istiyorsa oyuncak verin. Burhan Kılıç'la start alacak olan bu Smart Robin temsilcisine aman dikkat edin. Bu safkan vallahi sinirli, sağına soluna gelen atlara dikkat etmekte fayda var. Yani şaka bir yana yazacağız arkadaşlar. Agresif bir safkan çünkü. Bir de 6 nolu Yekto Renk. Renk temsilcisi Halis Karataş'la start alan safkan'da son güzel ikinciliğinden sonra bugün bana göre bu mesafede yine iddialı ve şanslı isimler arasında. 2, 4, 6 bu 3 safkan öncelik şans verdiğim isim. Eğer bir safkanda yapabilirsek bu Mehmet Özdemir, Mehmet herhalde bu kardeşimiz, Muhammed Özdemir az önce de zaten farklı <laughs> analizi seyrettim şu anda. Valla at sonunculukta adam 5 tane kamçı hakkını kullandı yani orada. Yani bilmiyorum burada kullanır mı kullanmaz mı? Ama bu bir nolu Angel of Lucky bence yazmakta fayda var. Bir Maximus Dream temsilcisi. Anne kanatında bir Distant Relative, yani Luxor'ların babası orijininde tabii. Bence değerlendirmekte fayda var. Bu safkan hani boş safkan da değil. Rakiplerine oranla iyi safkan. Ama her şeye rağmen 2, 4, 6 önce bir de benim daha sonra şanslı gördüğüm isim. Günün 8. koşusu. Enver Güreli adına koşacak bir kısa vade 8. 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusunda 4 safkan arası koşacak bu yarışta. Ben zaten kumda da koşarken bu safkanın çim yarışını bekliyorum dedim de bir 3 nolu traktör için söylüyorum. Bu Bushranger temsilcisi bugün Halis Karataş'ta start alacak olup ben kazanmasını bekliyorum. Bu safkan çünkü çime koştu. 3 katı daha fazla koşmaya başladı. Her geçen gün daha da iyi duruma geliyor. 3 nolu traktör benim bugünkü banko ismim. 9. koşuya geldik. Geldik dedik ama henüz gelemedik.
Bakalım şimdi geliriz herhalde. Evet geldik şu anda. Bu Maiden 3 yaşta Arapların 1200 metrelik çim koşusunda 10 safkan arasında koşacak olan bu yarış bana göre zorlu yarışlar. Ben son iki ayağa biraz fazla yüklendim arkadaşlar. Sizler de kendi bütçenize göre ayarlama yapmanızı tavsiye ediyorum. Öncelik 2 nolu Multijet bir Bersoy temsilcisi. Bu kardeşimizin ismi neymiş? Emre Akkılıç. Bunun babasıyla ben çalıştım hatta da <laughs> çocuğun ismini unuttum ben, ne yapayım? O kadar isim var ki aklımda. Neydi bir bakın yine unutuyorum ya. Emre Akkılıç'la start alacak olan Safkan son ikinciliği oldukça değerli. 8 nolu Eylül Nisabi ayağa bakan temsilcisi Halil Altın'la start alıyor ve Safkan'ın genel görüntüsü yine iyi durumda. 4 nolu Şah Ahmet bir baba mevlüt temsilcisi olan bu Safkan da anne de bir Mina Hanım. Yani Mina Hanım da çok güzel yarışı vardı. Tabii babası da aynı şekilde bir yaşarcık. Müslüm Çelik'le start alıyor. Bir 3 aya yakın bir ara vermiş olsa da güzel hazırlıklarla bu yarışa katılacak. Altınoğlu Uçan Halil, bu Uçan Bey temsilcisi de yine son birkaç yarıştır çimde de çok etkili bir isim olduğunu son yarışlarında gösterdiği performansıyla gösteriyor. Bir de çalışmaları da gayet tatminkar. Bir de apranti kilo indiriminden de faydalanan bir isim, bayağı hiç hata affetmez yani. 2, 8, 4, 6 benim bu 4 tay biraz daha ön planda tuttuğum isim ama dediğim gibi zor bir koşu. Biraz ilave etmeye gereği duyanlar için de 9 nolu Kır Güzel, bu Yakup Bey Çöpsüz Üzüm. Tam bir çim orijin arkadaşlar. Mustafa Kemal Kumbasar'a start alan bu safkan. Yani kumda 4. ikinci olmuş. Çimde biraz kötü gibi gözüküyor ama bana göre bu at çimi daha iyi arkadaşlar. Yani ben bugün daha iyi durumdayken çimi daha iyi koşmasını bekliyorum arkadaşlar. Tabii 10 nolu Lemis. Bu turbotayı da Mert Gökalp Arslan'la bana göre yine iyi koşması gereken isimler arasında bir de 2 nolu bakın yok pardon 5 nolu Tumbul Çelebi, bu sağanak temsilcisi de Mehmet Akyavuz da yine önlerde şans verdiğim diğer isim olur. 2, 8, 4, 6 önce 9, 10 ve 5 nolu safkanlarda sürpriz ve geniş hat yazmak isteyenlere önereceğim isimler. Günün son koşusuna geldiğimizde handikap 15-4 ve yukarı Arapların 2200 metre çim koşusunda 14 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben 9 nolu Onuk'tan bu Mücahit Bayır'la ilk şans verdiğim isim. 5 gün önce bir koştu ama 7.lik elde etmesi bana göre sanki bu yarışa bir provası gibi geldi. O yüzden bu mesafede bence 9 nolu Onuk'tan ilk şansı bende hak ediyor. Daha sonra 7 nolu Sardur. Bu turbo temsilcisi de Mehmet Keskin'le startlı ve çok formda ve çok istikrarlı, güzel hazırlıklara sahip 7 nolu Sardur kesinlikle benim önlerde şans verdiğim isim. 6 nolu bu Kefalos geçen yaşında verdim ama bir dördüncülük elde etti. Bugün Furkan Him de çok formda bu aralar bu apranti. Kesinlikle hata affetmez. Bu sefer bence daha iyi koşar. 6 nolu bu Kefalos Furkan Him'le. 10 nolu Küçük Demir Kırım. Bu Gobak Bey temsilcisi bugün Ahmet Çelik'le start alıyor. Bu safkan da bu aralar iyi formda ve istikrarını devam ediyor. Güzel hazırlıklara sahip. Ve 4 nolu Atlas Çiçeği bu Onur Kağan temsilcisi de Mert Gökalp Arslan'la son iki yarıştaki birincilik ve ikincilikten sonra bugün yine etkili yarış koşmasını beklediğim bir diğer isim olur. 9, 7, 6, 10, 4. Öncelik şans verdiğim isimler 11 nolu Nossi.
Gökhan Yıldız'la ve 2 nolu Aydar Ağası da Mehmet Akyavuz'la geniş at yazmak isteyenler için önereceğim isim olur arkadaşlar. Ben hemen şablonu okuyayım arkadaşlar. Birinci koşuda 2-6. İkinci koşu 3-5-4, daha sonra 10 ve 9. Üçüncü koşu 1 ve 4. Dördüncü koşu 2 tek. Beşinci koşu 5, 7, 3, 8, 1, daha sonra 6. Altıncı koşu 10 ve 5, daha sonra 4 ve 7. Yedinci koşu 2, 4, 6, daha sonra 1. Sekizinci koşu 3 tek. Dokuzuncu koşu 2, 8, 4, 6, daha sonra 9, 10, 5. Son ayak 9, 7, 6, 10, 4, daha sonra 11 ve 2. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.